Oo, bir bilgisayar oyunundayım. Bu çok havalı. Ah hey, hadi şunu yapalım. Şuna bak, bayağı etkileyici değil mi? Öyle mi dersin? Sen asıl şuna bak. Aklından bile geçirme. Çok geç. Balonumu söndürmek için daha çok uğraşırsın. Aa, hayır. İşte bu. Başın büyük belada. Bu benim son çikolatam. Ve onu heba etmeyeceğim. <gasps> Bu biraz abartılıydı. Evet, kusura bakma. Hazır mısın? Woohoo! Oh, vay canına, şu çikolatalı güzelliğe bak. Nefis görünüyor. Sabırsızlanıyorum. Bunu denemeliyim. Bu bisküvileri seviyorum. İşte geliyor. Eh, nasıl? Ha, fena değil. Aa, anladım. Sana bir bardak süt lazım. Harika fikir. Bir bisküvi alsana. Teşekkürler ama önce bisküviyi ayırmalıyım. Böyle mi? Sonra yalıyorum. Şimdi de süte batırabiliriz. Hmm, mükemmel. Hmm. Nasıl buldun? Çok iyi. Bunu hiç bilmiyormuşum. Sende ne var? Aa, az kalsın unutuyordum. Sakız. Bir şeyler atıştırdıktan sonra ihtiyacım olan şey. Nefesimi ferah tutmalıyım. Bana da ver, bana da ver, bana da ver. Aa, bu kötü bir fikirdi. Vay canına, sakızı sahiden seviyorlar. Bir daha deneyelim. Ah, sakız. Buyurun. Ah, çok popülerim. Hepsini birden çiğnemeyin. Arkadaşlarıma iyi bakıyorum. Ha? Bu boş. Hiç kalmamış. Aa, bu moral bozucu oldu. Neyse. Şimdi ne yapacağım? Bir bisküvi daha alabilirsin. Çok tatlısın. Teşekkürler. Sıradaki tura geçelim. Dur. Önce ben yapacağım. Yok, <laughs> buyur sen başla. Teşekkürler. Oo evet, işte budur. Çikolatalı dondurma. Vay canına. Ha, bir şey eksik. Çikolatalı süt şekerleri daha da güzel olacak. Şunlara bak. Böyle de yiyebilirim. Ama dondurmamın üstüne serpeceğim. Hmm, muhteşem görünüyor. Tamam, deneyelim bakalım. Bir dakika, sen tabağını açıyor musun? Tabii ki, umarım güzel bir şeydir.
Ha? Şuna bak. Ateş mi? Sence acı mıdır? Hmm, acaba tadı nasıl? Bence bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Tamam, cesur ol. Hmm, hiç fena değil. Ay, erken konuşmuşum. Bu fena acı. Aa, Lexi, iyi misin? Hayır, su istiyorum ya da yangın söndürücü. Hmm, mısır, nasıl da severim. O da ne? Ne oldu böyle? Aa, patlamış mısır. Güzel. Affedersin Leo. Ha, çok tuhaftı. Ah, dahası da var. Ah, anneciğim. Aa, şey, aa, bitti mi? Bilerek yapmadım. Her neyse. Dondurma ama çikolata çorbasına dönmüş. Üzülme, bende pipet var. Hey, bunu kullanabilirim. Hmm, çikolatalı milkshake gibi olmuş. <laughs> Oh. Önce ben. Hiçbir şey olmadı. Böyle yapacaksın. Ne yapalım? Aa, işe yaradı. Aa, karpuzlu sakız. Lezzetli görünüyor. Sabırsızlanıyorum. Buna bayılırım. Eminim bunu da severim. Hmm, nefis. Beğendiğine sevindim. Bir balon şişireyim. Vay canına. Aa, güzel, devam et. Ah, bu zormuş. Ah, ah, başım dönmeye başladı. Dayanmalıyım. Şimdi patlamasını istemiyorum. Harika bir fikrim var. Onu patlatacağım. Hey Lexi. Ne var? Aa, bunu nasıl yaptım böyle? Acaba süper güçlerim mi var? Buna bak. Çikolatayla dolu bir tabak. Diyet buraya kadarmış. Buna kesinlikle değer. Çikolata cennetine düştüm. Daha çok, daha çok istiyorum. Hepsini verin. Ay, çok üzüldüm. Bunlar sonuncuları. Ama her saniyesini çok sevdim. Bir şey denemek istiyorum. Çikolata baloncuğu diye bir şey var mı? Olamaz, bu çok iğrenç. Berbat kokuyorsun. Kusacağım. Pardon. Geçti, geçti mi? Bir daha asla yapmam. Karnım hala aç. Tamam, yiyecek bir şeyler alalım. Güzel. Bunu halledebilirim. Çikolata olsun da nasıl olursa olsun. Önce ben yiyeyim. Tabii, buyur. Hmm, bunun tadını çıkaracağım. Çok iyi.
Hmm. Acaba ağzıma kaç tane sığdırabilirim? Meydan okumaları severim. İyi gidiyorsun. Sıra balonda. <laughs> Bu çok eğlenceli. Bunu bütün gün yapabilirim. Sıra sende. Bu kocaman çikolatanın hepsi benim. Harika kokuyor. İyi bir çikolatada olması gerektiği gibi. Tamam, bir ısırık alıyorum. Ah evet, çok iyiymiş. Mutlu olmana sevindim. Çok sevimli. Eğlenceli de. Aa, dişini temizlemelisin. Ee. Ne? Ah, olamaz. Bu çok utanç verici. Şunu al. Umarım işe yarar. Şimdi nasıl? Yok yok o. Bunu dene. İyi fikir. Daha iyi mi? Oh, bayağı kötü. Daha güçlü bir fırça lazım. Miles, dur. Bunu yapamazsın. Sadece dişlerimi beyazlatmak istiyorum. Aa, sakız. Ha? Bu işe yarayabilir. Aa, güzel. Nasıl görünüyorum? Harika. Hollywood gülümsemesi gibi. Nihayet dişçim benimle gurur duyacak. Seni mahvedeceğim. Göreceğiz bakalım. Aa, ben hep kazanırım. Vay canına, ne çok sakız var. E, sahiden öyle. Hepsini çiğneyeceğim. Şuna bak, makarna gibi. Oo. Daha ne bekliyorsun? Ha evet. Ha? Krem çikolata annemi. Krem çikolatanın bebeği mi olacak? Aa, Miles, bir şey yap. Ah, <laughs> tamam. Giyinsem iyi olacak. Hazırım. Dur bekle. Buna ihtiyacın olacak. Teşekkürler hemşire Lexi. Ah, bir şey daha lazım. Bu saçın için. Doğurtmam gereken bir çikolata bebek var. Sakız neşter. Başlıyorum. Bir şey görüyorum. Tebrikler. Nur topu gibi bir bebek krem çikolata. Onu sıcak tutmalıyız. İşte sakızdan bir battaniye. Ay çok şirin. Gıcı gıcı gıcı. Ne gündü ama. Umarız iştahın açılmıştır. Sakız mı yoksa çikolata mı? Hangisini tercih edersin? Aşağıda yorumlarda bize anlat. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi eğlenceli daha birçok video seyretmek için kanalımıza abone olmayı unutma.